Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Serpil Över, Kırklareli Kavaklı kasabasından geliyorum. E, bel fıtığı şikayetlerim vardı. on iki
Bel fıtığına bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Ağrılarım, kolda uyuşmalar, ayaklarımda ağrılar oluyordu.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Gördüm, hiçbir faydasını göremedim. Zaten ilaçların çok yan etkileri var. Bir de yani ilgilenmiyorlar, fazla bir ilgilenmiyor. En azından burada mesela arayıp soruyorlar, işte nasıl oldunuz, bizim ürünlerimizi kullandıktan sonra memnun musunuz? O da bir ayrıcalık bence.
Bel fıtığı için ne kadar süredir ürün kullanıyorsunuz?
Bir ay kullandım.
Hangi üründen kullandınız?
Bel fıtığı destek setini kullandım.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
O ağıran, o sinir sıkışmalarım geçti.
Oğlunuz Orhan Rona da bitkisel ürünlerden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
Boy uzamıyordu onun. Boy kısalığından şikayetçiydi.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor oğlunuz?
O bir ay kullandı.
Hangi ürünlerden kullandı?
E, boy uzatma seti, boy oil. Boy uzatma destek setini kullandı.
Peki ne gibi faydalar gördü oğlunuz?
Bir ayda iki buçuk santim boyu uzadı, ölçtük.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Vallahi Doktor Ömer Coşkun'u çok seviyoruz. Önce onu zaten ben her zaman diyorum, onu Cenab-ı Allah sevmese biz bu kadar sevmeyiz. Allah razı olsun.